Selamlar arkadaşlar, yeni videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram takipçilerimizi kısa bir süre içerisinde nasıl binlere, on binlere, yüz binlere getireceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Size yaklaşık bir beş altı dakikalık bir işlem göstereceğim. Bu işlem sayesinde sizler de takipçilerinizi yükseltmiş olacaksınız. İsterseniz e, vakit kaybetmeden başlayalım ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hemen arkadaşlar şu an videodaysanız şöyle bakın, abone ol tuşuna basıp yandaki bildirim zilini açarsanız arkadaşlar, yani bir şey kaybetmeyeceksiniz. Şunu yaparak yeni gelecek videolardan sizler de haberdar olacaksınız arkadaşlar. Sadece bu, bir de video beğenirseniz sevinirim. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, öncelikle arkadaşlar Chrome'a giriyoruz. Sabit yorum e, ve açıklama kısmına bıraktığım linke bir kere tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar zaten sitemizin arayüzü böyle. Burada ücretsiz kayıt ola bir kere basıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. O yüzden sesim biraz değişik geliyor size. Ee, ondan sonra arkadaşlar buraya bir kullanıcı adı, bir isim, bir e-mail, bir telefon numarası, bir şifre ve şifre tekrar yazdıktan sonra ben robot elime basın. K V K kaydı kabul ediyorum deyin arkadaşlar burada ve ücretsiz kayıt ola basın arkadaşlar. Daha sonra zaten kayıt olacaksınız. Kaydınız başarılı diyecek. Sonra şurada aşağıda hesabınız var mı girişe basın. Burada da arkadaşlar e, kaydı olduğunuzda yazdığınız kullanıcı adı ve şifreni yazın. Daha sonra beni hatırlatın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz belki şifrenizi unutabilirsiniz. Ondan sonra girişe basın. E, sitemizin giriş yaptıktan sonraki arayüzü böyle arkadaşlar. Burada şimdi ilk önce aşağı iniyoruz. Siz e, takipçi mi almak istiyorsunuz, beğeni mi almak istiyorsunuz veya izlenme mi almak istiyorsunuz veya Twitter takipçi, e, ondan sonra TikTok takipçi, aklınıza gelecek bir tür e, bir sürü sosyal medya mecralarının e, burada servisleri mevcut arkadaşlar. Şöyle bakın isterseniz Instagram organik takipçi var, Instagram bot takipçi var, ondan sonra izlenme var, Reels izlenmeleri var. Daha sonra Facebook izlenme var, beğeni var, tepki var, yorum var. Hepsinden var arkadaşlar. Spotify var, Pinterest var, Telegram var. Aklınıza gelecek yani her türlü e, sosyal medya mecralarının servisleri var burada. Burada arkadaşlar öncelikle e, şu Instagram takipçi Türk ağırlıklı olanı seçelim. Bakalım arkadaşlar fiyatları nasılmış. Mesela Instagram Türk takipçi maksimum üç bin tane atıyor. yüzde yüz organik ve Türktür arkadaşlar. Atılan takipçilerin hepsi organik ve Türktür. Max üç K diyor arkadaşlar. Mesela siz e, on bin tane atmak istiyorsunuz kendinize. E, burada iki bin diyor ama üç bin. Siz yine iki bin olarak hesaplayın. İlk önce arkadaşlar iki bin atın. Ondan sonra tamamlandıktan sonra mesela on bin tane atmak istiyorsanız iki bin tane ilk önce gönderin. Daha sonra tekrardan iki bin tane, daha sonra tekrardan iki bin tane. Yani böyle yavaş yavaş iki bin iki bin gönderin. Yalnız arkadaşlar tamamlandıktan sonra diğer iki bini gönderin ki e, bir problem çıkmasın. Mesela minimum yirmi tane gönderilmiş, yirmi tanesine kadar yani elli kuruş bile etmiyor arkadaşlar. elli kuruş gibi bir fiyat. Ee, burada beğeniler de var. Ha, bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burası çok önemli. Lütfen buraya dikkatlice dinleyin. Ee, mesela buraya kendinize takipçi açacaksınız değil mi? Buraya kullanıcı adınızı yazdığınız zaman Lütfen ama lütfen arkadaşlar, takipçi de olsa, beğeni de olsa, izlenme de olsa hesabınız açık olsun. Hesabınız açık olmazsa takipçileriniz, beğenileriniz, izlenmeleriniz gelmez arkadaşlar. Paranız da yanar. Yani bilginiz olsun. Bakın takipçi attınız mı attınız, daha sonra ee, şuraya geliyorsunuz. Geçmiş siparişlere basıyorsunuz. Burada zaten o verdiğiniz sipariş çıkacak. Şu bölgede durum diyecek. Durum da tamamlandı dediyse e, artık e, kendi hesabınızı gizliye tekrardan alabilirsiniz. Eğer gizli almak zorundaysanız hesabınızı ilk önce buradan siparişinizi verin. Durum bölümünden tamamlandıysa e, ondan sonra tekrardan gizliye alabilirsiniz. Problem çıkmaz. Ama dediğim gibi hesabınız gizli olduğu zaman beğeni de atsanız, takipçi atsanız, izlenme de atsanız e, hiçbir şekilde gelmez. Bilginiz olsun. E, daha sonra mesela diyelim ki bir TikTok hesabınız var. Buradan TikTok için kendinize takipçi almak istiyorsunuz. Buraya bir kere basıyorsunuz. Evet, TikTok takipçi ve beğeni arkadaşlar. bin tanesi on dokuz lira yirmi dokuz kuruş. Ne diyor burada? bin takipçi için, için siparişten son yirmi gönderinizde yayılmış yüzde yirmi beş beğenme alacaksınız arkadaşlar. Sizi takip eden aynı hesaplardan alacağınız beğenilerdir. Başlangıç zamanı anında başlar. Al, yani anında, yani hem e, sıfır saat içerisinde hem de altı saat içerisinde başlar. E, hız da üç K ile beş K arasında, yani bir gün içerisinde üç ile beş e, bin tane takipçi atıyor. Burada da mesela minimum yüz taneymiş. yüz tane fiyatı ne kadar? bir lira doksan kuruş, yuvarla iki lira arkadaşlar. Buradan da maksimum on bin tane kendinize takipçi ve beğeni atabiliyorsunuz. Bu da yüz doksan iki lira gibi fiyat. Gerçekten de güzel fiyat arkadaşlar. Çünkü buradaki çoğu servis arkadaşlar kaliteli kaliteli olduğu için e, daha garantili oluyor. E, sonra bakalım şöyle aşağı doğru biraz daha inelim. E, mesela bir YouTube kanalınız varsa arkadaşlar burada YouTube izlenme kendinize alabilirsiniz. E, şöyle yukarı doğru inelim. Ha bu arada bu açıklama kısmını aldığınız siparişi şu açıklama kısmında okumayı unutmayın. Bu açıklama kısmında önemli yazılar vardır. Onları okumazsanız mesela bir problem çıkarsa bunun sorumlusu siz oluyorsunuz arkadaşlar. Yani sorumlusu siparişi veren oluyor. YouTube izlenme ne kadarmış? Ee, organik görüntülenme hız bir günde elli bin tane atabiliyor. Ömür boyu garantili arkadaşlar. Eğer baktığınız beğeniler düştü mü tekrardan destek talebinde bulunduğunuz zaman size anında aynı, aynı sayıyı gönderiyorlar. Ee, yirmi üç lira doksan iki kuruş. Gerçekten de bu rakam çok iyi arkadaşlar. Bazı sitelerde, yani isim vermek olmasın, bazı sitelerde beş lirayı on lirayı satan bile var. Ama bir iki gün içerisinde izlenmeleri, aboneleri düşüyor direkt. Yani sıfır bile kalabiliyor. Burada zaten açıklamada bulunmuş. Bu açıklamaları okuyarak size siparişinizi verebilirsiniz. Minimum bin tane atıyor. Maksimumda bir, iki, üç, dört, yani yüz bin tane, bir milyon tane mi ne atıyor arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel rakamlar arkadaşlar. Makul rakamlar. Şimdi size bakiye yüklemeyi göstereyim. Bakiye nasıl yüklenir? Şu altta bakiye yükle var. Oraya bir kere basıyorsunuz.
Kredi kartı mı, banka kartı mı? Yani kredi kartı, banka kartı var. Havale, E F T var, Perfect Money var arkadaşlar. Siz daha çok kredi kartını tercih edin. Kredi kartı daha iyi. Buraya minimum beş lira yazabilirsiniz. Biz on lira hani yazalım sallamasına. Daha sonra telefon numaramızı yazıyoruz. Ben hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, telefon numaramı yazdım. Güvenli ödeme gerçekleştir dedim. Burada e, kartın üzerindeki bilgilerimizi yazıyoruz. Kart üzerindeki ad soyad, kart üzerindeki on altı haneli numara, kart üzerindeki ay ve yıl, daha sonra kartın arka tarafındaki C V V güvenlik kodu üç haneli olanı yazıyoruz. Ve burada ödeme yapa basın. Burada kolay ödeme için kartımı hatırla derseniz en azından ikinci siparişinde ikinci bakiye yüklemenizi arkadaşlar daha rahat bir şekilde ödemiş olursunuz. Bilginiz olsun. Ha bu arada diyorsanız benim e, kredi kartım yok, on sekiz yaşımdan küçüğüm diyorsanız İninal kartınız veya Papara kartınız varsa, hatta Paycel'de olur. Bu kartlarla da buradan bakiye yükleyebilirsiniz kendinize, içiniz rahat olsun. E, diyeceklerim bu, bu kadardı arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eğer e, bu site hakkında e, söylemek istedikleriniz varsa, sorularınız varsa şu alttaki WhatsApp ikonuna bir kere basarak e, direkt sitenin sahibine ulaşarak e, sorularınızı, ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Veya şurada destek bölümüne basarak buradan kendinize e, destekte bulunabilirsiniz. Destek talebi açabilirsiniz. Buraya ne yazmak istiyorsanız yazın. Daha sonra destek bildirim gönderdiğim bir iki saat içerisinde maksimum size geri dönüş yaparlar. E, diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.